Kasa modülü yardımıyla nakit işleminizin takibini yapabilir ve içerisindeki işlemleri detaylı bir şekilde raporlayabilirsiniz. Modüle ana ekran üzerindeki kasa butonuna tıklayarak giriş yapıyoruz. Modül üzerinde yeni kasa tanımlayabileceğiniz, kasa raporlarını alabileceğiniz ve kasalarınızın listesini görüntüleyebileceğiniz alanlar bulunur. Yeni bir kasa tanımlamak için ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede kasanın adını ve açıklamasını yazıp kaydet butonu ile kasamızı oluşturuyoruz. Kasanızı düzenlemek isterseniz düzenle butonuna tıklayarak işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Eğer bir kasayı silmek isterseniz sil butonuna tıklayabilirsiniz. Silme işlemini gerçekleştirebilmeniz için seçtiğiniz kasa üzerinde hiçbir işleminizin olmaması ve birden fazla kasaya sahip olmanız gerekir. Şartlar karşılandığında silme işlemi tamamlanacaktır. Kasa ile ilgili işlemleri takip etmek için detaya git butonuna tıklıyoruz. Açılan ekranda kasa ile ilgili işlemleri takip edeceğimiz butonlar, kasa hareketlerinin bulunduğu bir liste ve belirtilen tarih aralığındaki kasa bakiyesini görüntüleyebileceğimiz alanlar bulunur. Kasaya giriş işlemi yapmak için giriş yap butonuna tıklıyoruz. Açılan penceredeki alanları işleminize göre doldurabilirsiniz. Eğer giriş işlemini bir cariye yansıtmak isterseniz cari seçimi yapabilirsiniz. Alanları doldurduğunuzda ekle butonu ile işlemi tamamlayabilirsiniz. Çıkış işlemi yapmak için çıkış yap butonuna tıklıyoruz. Bir cari belirtmeden de kasanıza giriş ve çıkış işlemi yapabilirsiniz. Kasanızdan bankanıza aktarım yapmak istediğinizde bankaya virman butonunu kullanabilirsiniz. Açılan pencerede işlem ile ilgili detayları girdikten sonra banka seç butonuyla aktarım yapılacak olan bankayı seçebilirsiniz. Ardından kaydet butonu ile işlemi tamamlıyoruz. Kasadan kasaya aktarım yapmak için kasadan kasaya virman butonunu kullanabilirsiniz. Açılan pencerede kaynak kasa kısmına paranın bulunduğu kasayı, hedef kasa kısmına da paranın aktarılacağı kasayı seçiyoruz. Tutar kısmına miktarı yazdıktan sonra kaydet butonu ile işlemi tamamlıyoruz. Kasanıza ait hareketleri kasa hareketleri listesinden düzenleyebilir veya silebilirsiniz. Kasalarınızın raporunu almak için ana ekran üzerindeki raporlar kısmına tıklayabilirsiniz. Ardından tarih aralığı girerek kasa raporu getir butonuna tıklayabilirsiniz. Belirlenen kasaya ait rapor almak için öncelikle kasa listesinden seçilen kasa üzerinde detaya git butonuna tıklayabilirsiniz. Ardından raporla butonu ile kasanızın raporunu alabilirsiniz.